İşte haftalardır beklediğimiz o an. Kolajen kit deniyoruz kızlar. Bunun videolarını izledim. Yüze yapıştığı anda direkt yüzünüzdeki o kolajen ihtiyacını karşılıyor ve yüzünüz hemen emiyor onu. Bakalım bende de öyle olacak mı? İçerisinden hemen kolajen spreyimiz çıkıyor. Yüzünüzdeki bölgelere ayrılmış. Bu T bölgem için. Hemen bir tane tüm yüzümüzün kolajen ihtiyacını karşılayalım. Önce yanakları bir açalım bakalım paketin içinde ne var. Diyor ki yanak bölgesinde kolajen mist uyguladıktan sonra melting filmi o bölgeye koyun. Kolajen ihtiyacı olan yer pamuk gibi oluyor bu arada. Bu arada şöyle dokunduğum zaman cildimde direkt olarak emilmiş ve ipeksi dokusunu hissediyorum. Gerçekten.